Çok kısa süre önce çıkan bir haberde denk gelmiş olabileceğiniz gibi icat yaptık diye vurgun yapanları da iyi ayıklayabilmeniz lazım. Türbülans çipi vurgunu diye servis edilen haberden bahsediyorum. Haberi ilk gördüğümde istemsizce hem çok güldüm hem de para sahiplerinin aslında getiri potansiyeli dışında pek başka bir şeye dikkat etmeyişine, risk faktörlerini görmezden gelmesine de şaşırıp ufak çaplı bir para acaba gerçekten yanlış ellerde mi şaşkınlığı yaşadım. Vurgunun büyüklüğünün 20 milyon TL kadar olduğu söyleniyor. Ne diyelim, belki ömür boyu maaşlı çalışsa o parayı kazanamayacaktı tırnak içinde mucidimiz. Bu hafta Finans Podcast'inde inovasyona yatırımdan ve bugün etrafındayken görmezden gelmememiz gereken bazı potansiyellerden söz ettik. Gelişen teknolojiler yeni endüstrilerin ve iş modellerinin ortaya çıkmasına olanak tanırken yatırımcıların da bu değişime ayak uydurmasını gerektiriyor. O yüzden geri kalmayın. Dedenizin tarla hikayesine dönmesini istemiyorsanız ayak uydurmaya bakın.